Herkese selam. Bugün bir iPad alırken kaç GB'lık bir iPad'in size yeterli olacağından bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi iPad'ler birkaç farklı depolama seçeneklerinden oluşuyor. İşte 32 GB'dan başlayıp işte 256, 1 TB'lara kadar uzanan bir aralık var. Tabii ki fiyat farklı inanılmaz fazla. Yani 32 GB ile 64 GB'lık bir iPad arasında 1000 lira belki daha fazla bile farklı olabiliyor. Bu yüzden de aslında iPad almadan önce depolamaya karar vermek çok önemli. Tabii sonrasında bu depolaması da yetmezse o da bir sorun. Ama ilk başta verilen o 1000 lirada değer mi değmez mi? Bu da ayrı bir soru işareti. Şimdi öncelikle bir iPad almadan önce bence bir karar vermelisiniz. Yani ne yapacaksınız? Siz bu tableti alıyorsunuz, iPad'i alıyorsunuz ama bunda ne yapacaksınız? Yani şimdi işte çünkü bir oyun oynamakla, işte video izlemek, ne bileyim not tutmakla, video editi yapmak bambaşka işler ve bambaşka depolama birimlerine sahip olmanız gerektirecek uygulamalara sahip işlevler. Şimdi mesela siz bir fotoğraf çekebilirsiniz, fotoğraf video çekebilirsiniz. İşte fotoğraf videolarınızı bu tablette editleyip işte bazı mecralarda paylaşabilirsiniz. İşte oyun oynayabilirsiniz, ne bileyim not tutup ödevlerinizi buradan yapabilirsiniz. İşte e-booklarınızı okuyabilirsiniz. PDF dosyalarınızı tabletten düzenleyebilirsiniz. Burada bir karar vermeniz lazım. Yani siz ne yapacaksınız? Buna bir karar verdikten sonra da sizin yapacağınız bu işlev işte bulut depolama birimleriyle uyumlu mu? Yani eğer siz internete yükleyip, yani bir ücretsiz bulut depolama birimini yükleyip, işte örnek veriyorum iCloud'a, işte Drive'a gibi bir yerlere yükleyip hani oradan işinizi çözebilecek misiniz? Şimdi çoğu bulut hizmetleri aslında ücretsiz depolamalar sunuyor. İşte örneğin Drive 5 GB, iCloud da 5 GB'lık depolama birimi sunuyor. Yani mesela siz fotoğraf, video çekiyorsanız aslında baktığınızda bir bulut depolamada bunları kullanabilirsiniz. Yani çok her zaman lazım olmayan videolarınızı yedeklersiniz. Lazım olduğu anda eğer internete sahipseniz anında indirip bunlarla ilgili işlevlerinizi görebilirsiniz. Yani eğer fotoğraf ve video çekecekseniz çok da gerek yok üst depolama birimlerine. İşte oyun oynayacaksanız mesela bence oynayacağınız oyunların işte App Store üzerinden büyüklüklerine bakın. Ne kadar yer kapladıklarına bakın. Ona göre tercih edin ama yani şu an bir oyunla sizin iPad'inizin hafızasını doldurmanız gerçekten çok zor. Yani işte ne bileyim en büyük oyunlar bile şu an hani bir tanesi en fazla 4 GB, 5 GB. Yani siz şu an en düşük depolama birimi 32 GB'dan başladığını varsayarsak 5 GB'lık oyunlarla 32 GB'lık kullanmanız için işte 7 oyun falan yüklemeniz lazım ki 7 tane oyun yani yüklemezsiniz bence, aynı anda oynamazsınız gibi geliyor bana. Ya ki oynayacaksınız tabii o zaman daha üst bir depolamaya sahip olacaksınız. Ya tabii ki her oyunda birbiriyle aynı gigabyte'a sahip değil. Ya bahsettiğim oyunlar çok daha üst seviye oyunlar. Bir başka çözüm ise aslında işte başka bir bilgisayarınız vardır ya da taşınabilir bir hard diskiniz vardır.
İşte USB belleğiniz vardır yüksek depolama birimine sahip. Siz bunlarla da işte fotoğraflarınızı, belgelerinizi yedekleyebilirsiniz. Ama oyunlarınızı yedekleyemezsiniz tabii ki. Bu arada bulut hizmetlerine mesela iCloud'dan 50 GB'a kadar şu anki fiyatlandırmayla 7 liraya kadar aylık para vererek abone olabiliyorsunuz. Yani 50 GB, 32 de kendinizin tabletinizde var deseniz 82 GB yapıyor. Yani aylık 82 GB 7 liraya kullanıyor olabilirsiniz. Bu arada şundan da bahsedeyim. Yani bir iPad'in depolama biriminin büyük olması herhangi bir performansında iyi ya da kötü olabilecek bir şey değil. Yani gigabyte'ın fazla olması aslında performansı etkilemiyor burada. Ama ya tabii ki Android cihazlarda işte ne bileyim depolama doldukça yavaşlama problemleriyle karşılaşılabiliyordu ama iPad'lerde aslında o kadar bir sorun olmuyor. Tabii ki depolamayı yani atıyorum 500 MB'lık bir boş yeriniz kalsa kasma yaşayabilirsiniz ama 5-6 GB'lık bir boş alanla herhangi bir kasmayla karşılaşmazsınız. O yüzden kendinize son olarak şu soruyu sormanız lazım. Sizin vereceğiniz buradaki fiyat farkı, örnek veriyorum 1000 liralık fiyat farkı 32 ile 64 GB arasındaki değecek mi? Yani siz bunu işte bulutta çözebilir misiniz? İşte farklı yedekleme biçimleriyle çözebilir misiniz? Buna bir karar vermeniz gerekiyor. Buna karar verdikten sonra da kendi seçiminizi yapmanız gerekiyor. Ama bence çoğu senaryoda 32 GB'lık model günümüz için yeterli. Eğer çokça video ve fotoğraf çekmeyecekseniz yeterli gözüküyor. Yani oyun oynayacaksanız, işte okul dosyalarınızla ilgilenecekseniz bence yeterli. Örnek veriyorum 1 TB'lık bir işte harici depolama, hard disk, USB bellek alırsanız çok da size yeterli olacaktır. Yani bu yüzden bu son karara kendinizin karar vermeniz gerekiyor. Ama boşu boşuna da bu kadar yüksek fiyat farkını vermenize gerek olmayabilir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer videolarımıza göz gezdirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.